Ben Yusuf Gaydan, 1973'ten beri bu işin içindeyim. 10 sene bu işi ara verdim, tekrar bu işle uğraşıyorum. Eskiden 70-80 çift boyatırdım. Şimdi düştü 10-15 çift'e, müşteri azaldı. Bize gerekirse kapalı bir alanda, ortamda yağmur yağdı malzemeni alıp gitmekle kapalı yerimiz olsun istiyorum. Müşterimiz nerede olduğumuz belli olsun. Ben şuradan beri, şu 73'ten beri İnönü Caddesi'nde boyacıyım. Hala da bu işe de uğraşırım. Kimsenin işim olmaz. Bir işi yaptım mı temiz yaparsın. Müşterini memnun etmek şartıyla bu işin içindeyim. Her çeşit boyam mevcuttur. Gerekirse yeşil haricinde her çeşit boyam vardır. Yaptığın işi temiz yaparsın. Müşterini temiz memnun edersin, gönderirsin. İşi ne kadar temiz yaparsan o kadar müşterinin artar. Başka?
Kaç çeşit boyan var?
Ben burada şu kadar 6 çeşit boyam var. Burada. Burada 3 çeşit, 3-4 çeşit burada. Burada görürsün. Şurada da var. 6-7 çeşit de burada. Yani her çeşit, yeşil haricinde her çeşit var.
Eskiye göre işlerin azaldı. Eskiye göre işlerin neden azaldı?
Millet çoğu spor ayakkabısı giyiniyor. Spor. Ya müşteride para yok, ya spor ayakkabısı giyiniyor. Ben de bunu bilmiyorum. Ya da adam mı kalmadı Türkiye'de? <laughs> Böyle bacım. Bu işler böyle. Ama gene Allah para gelmesin. Günde 70, 80, 50, 60, ortalama 40 lira, 20 lira aldığımı da biliyorum. Yok, olmuyor işte. İşler bitti.